Kahramanmaraş'ta yaşadığı ev altı Şubat'taki depremlerde zarar gören sekiz yaşındaki engelli çocuk ailesiyle çadır kentte yaşamını sürdürüyor. Bir tekstil fabrikasında işçi olarak çalışan Orhan ve ev hanımı eşi Merve Karapınar'ın bir engelli üç çocuklarıyla kaldıkları on iki Şubat ilçesi Boğaziçi Mahallesi'ndeki ev, Kahramanmaraş merkezli depremde zarar gördü. Karapınar ailesi çocukları Abdülkadir, Zeynep ve Ali ile Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı tarafından Sütçü İmam Üniversitesi Avşar Kampüsü'nde kurulan çadır kentteki bir çadıra yerleştirildi.
Çocuğumuza da yani C P diyorlar ama bazı doktorlar hani tanı koymadık diyor. C P özelliğini taşıyor diyor. Yürüyüp oturması, kasları sıkı olduğu için C P özelliği taşıyor dediler doktorlar. Ya herkes etkilendi, biz de etkilendik ama onlar kadar yani biz gene büyük olduğumuz için, yetişkin olduğumuz için çocukları şey yapıyoruz yani. Direkt ayakta durmaya çalışıyoruz çocuklarımız olduğu için. Çocuklar çok fazla etkilendiler.
Burada yaşamını sürdüren aile bir yandan depremin yaralarını sarmaya uğraşıyor, diğer yandan engelli çocukları Ali'nin bakımıyla ilgileniyor.
Normal çocuk bile bu psikolojinin altından kaldırması çok zor. Normal çocukların bile. Yani bütün desteklerini şey yapıyorlar sağ olsunlar. Ellerinden geldiği çabayı yapıyorlar. Çocuklara ne lazımsa yapmaya çalışıyorlar, ne gerekse. Bir sürü bu oyun alanı kurdular çocuklara.